Herkese merhaba arkadaşlar, bugün de PES oynuyoruz. Bugün Pes Sevenler Birliği'ne karşı maç yapacağız. Valla klasmanda bir maç atıyordum. Bir anda karşıma YouTube P S B diye biri geldi. Ben de Pes Sevenler Birliği yani Sabri abi olabilir diye bir bakayım dedim.
Gündüz gözü görmedim, çaldım ben.
Oynayacağım kanka.
Ben de bir maç atacağım, böyle denk geldi videoyu da alayım dedim. Belki yeneriz falan. Sabri abiyi severim. Zamanında çok izlerdim. Şu son zamanlarda pek fazla izleyemiyorum ama zamanında çok fazla izlerdim. Her videosunu izlerdim. Hala izlerim bu arada, izlesem de zaman kalmıyor artık. PES videoları çok izleyesim gelmiyor YouTube'da falan ama videoları çok keyifli olan biri. Zaten hepiniz tanıyorsunuzdur. E, kadrosunu da gördünüz P S B adıyla. E, nor ya P S B geldi olmayabilir diye bir YouTube'dan bakayım dedim. Nick'i falan da aynıydı. Bakalım İnşallah gerçektir. İnşallah güzel bir maç çıkarız. Yani klasman kas kasayım dedim biraz. Taktiği değiştirdim bu arada. Her şeyi anlatacağım bu videoda. Biraz e, takım falan da farklı olabilir. Anlatacağım her şeyi. Olayları anlatacağım. Şimdi ilk bir golü bulalım. Golü bulduktan sonra ben e, konuşmaya başlıyorum bildiğiniz gibi genellikle videolarda. Gol atmadan önce böyle boş yapamıyorum saçma sapan. Taktiğimi anlatacağım bu arada. Nasıl e, rahat bir şekilde oynadığımı falanları filanları hepsini anlatacağım. Burada hocam omuz yok mu? Evet. Şöyle bir aldık burada. Şimdi buraya yollayalım. Bellingham. Şöyle bir pas. Ronaldo tekti. Yalnız iyi bir müdahale geldi. Ronaldo gel buraya. Şimdi şöyle bir pas. Buraya oynadık. Camavinga yapma yapma yapma. Yalnız şu an ben uzun zamandır en son turnuvada finalde e, PES turnuvasında bir tane finalde bu kadar heyecanlanmıştım. Gerçekten heyecanlıyım. Normalde maçlarda hiçbir zaman heyecanlanmam. O dünya yüzüncüsü falan hepsini yendiğimde hiçbir zaman heyecanlanmadım. En son dediğim gibi turnuva finalinde heyecanlanmıştım. Şu an ciddi bir heyecan var. Yani kalp atış hızımı bir dinleseniz.
Herife yazı mı tura mı diyorsun, herif böyle eli belinde ya, daha yazı tura da eli.
Ama hocam her zamanki gibi sakin oynayacağız oyunumuzu. Şöyle çektim. Şuraya saldım. Tamamdır. Şimdi Saliba'yla alırız herhalde ya. Bakalım. Evet zor. Biraz zor. Alanda almamız. Poşta şurayı kapatalım. Şimdi basacağım. Bomba açısı yakalamasını istemiyorum. Allah kahretsin. Bombacı Kvara ve, var ve kalemizde terörist var ya. Bu hiç hoş olmadı. Yani terörist dediğim. Şimdi Oliver Kahn gerçekten refleksleri falan, bir dakika lan. İyi geliyor bu arada. Ee, refleksleri falan çok iyi olan bir kaleci ama işte bomba şutlarda gerçekten çok etkisiz kalıyor. Daha bu sabah bomba yedim. Kvara'dan bomba yedim ya. Az önce bomba denediği yer Sabri abinin. Oradan Kvara'yla rakip bana bu sabah bomba attı. Ama o maçı yendim ya. O maç rakibe çok tilt olmuştum. İyi olmuştu yenmiş, yenmemiz. Şu an konuşamıyorum bile oğlum. Niye böyleyiz lan? Gerçi normalde de konuş. Şimdi güzel geldik.
Ronaldo aldı önüne. İyi vurur. Vurdu. Seken top orada alır mıyız? Güzel. Şimdi bu taktikle niye oynuyorum? Taktik değil. İlk önce takımı anlatayım. Niye bu takımla oynuyorum? Bizim takım cozutmuştu. Biraz sapıtmışlardı. Ben de bir takım değiştireyim dedim.
Bu büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya.
Kadroyu full yeniledim. Hiç oynatmadığım oyuncuları aldım. O yüzden şu an bu oyuncularla oynuyorum. Güzel de gidiyoruz şimdilik. Hadi hayırlısı bakalım. Şöyle. Ee, Bruno. Yalnız biri pas tuşuna basmıyor. Heh, bastı sonunda. Bazen benim telefon sapıtabiliyor, biliyor musunuz mu? Böyle pas tuşuna basmıyor. O yaşansa şu an küfür edebilirdik. Ufak bir küfür olabilirdi yani. Şurayı kapatalım. Tony Adams şurayı aldı. Fabinho'nun pası. Ee, şimdi taktikteki asıl olay havadan pas atmamız bu arada. Havadan paslarla çok rahat pozisyon bulabiliyoruz. Ben şu ana kadar yapamadım tabii. Size göstereceğim bunu ama. Şöyle bir pas mesela. Şöyle. Ronaldo'ya atacağım. O da indirecek. Şuraya indirsin. Mesela bak çok rahat çıkabiliyoruz. dört bir dört bir dizilişi. Taktik videosunu yarın atacağım. Yarın atacağım taktik videosunu. Bireysel timeoutları falan her şeyi anlatacağım yarınki videoda. Bruno. Şimdi bekledi. Pası. Carlos. Şöyle. Çekti. Hadi sağınla da açarsın sen. Ronaldo iyi sıçradı. Çok da güzel vurdu kafayı. bir sıfır öne geçiyoruz burada. Carlos. Daha önce yaptığım bir gol tarzı. Yani böyle Carlos'ta sağıma çekip güzel ortalar açtığımı hatırlıyorum. O yüzden burada çok güzel bir orta geldi. Ronaldo da enfes bir kafa vuruşuyla bizi bir sıfır öne geçirdi. Şimdi bir oyun durmuşken taktiğin asıl mantığını anlatayım. Burada taktiğin asıl mantığı Camavinga'yı havadan paslarla orada topla buluşturmak ve ikiye birlerle kanatları araya kaçırmak. Çok rahat bir şekilde bunu yapabiliyorsunuz veya forvet atıp forvetle şu göbekle mesela Camavinga ile ikiye bir yapıp direkt havadan pas atarsanız yine çok rahat pozisyona girebiliyorsunuz. Taktiğin asıl amacı bu. Sıkıntı taraf nere? Defans yapmak. Tabii ki de hızlı kontratakta her zaman olduğu gibi sıkıntı taraf defans yapmak. Hızlı kontratakta hep defans yapmak zor dediğim gibi. Ama bir şekilde alışınca yapabiliyorsunuz ya beyler. Yalnız burada çok hatalı bir başlangıç yaptık şimdi. Bak şöyle havadan.
Göt oldum ya. Oh hele şöyle bir göt olayım be.
Ee, bir dakika. <laughs> Biraz olmadı bu ya. Poş, dikkat et. Orta açabilir. Hayır, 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 hayır. Çok rahat, çok rahat. Şimdi şöyle. O buraya attı. Griezmann. Yani şunu atabilir misin? Yok, olmadı. Hadi bakalım. Camavinga indirdi. Çok güzel. Neymar indirdi. Yapma be. Ee, Saliba. Araya git Saliba. Hadi be Saliba. Tamam, çok iyi, çok iyi. Burada şanslıyız. Bizim için şans anı. Şöyle yolladık. Bruno indiremeyecek gibi. Keşke Bruno'ya atmasaydık. Şu an biraz bir golden sonra toparlanamadık.
Tamamdır. Şimdi kanada uzun pasımızı yolladık. Kanatta topla buluştuk. Alalım. Bir baktık. Merkeze baktık. Önümüze baktık. Şöyle Neymar şu tarafa çekti. Araya saldı. Çok da güzel saldı. Carlos çekti. Neymar'a bıraktı. Neymar'ın şöyle bir driblingi var hocam. Sal araya Neymar. Carlos tekte kes. Haydi Ronaldo bitirirsin, olmadık. Şimdi Griezmann. Ee, Fabinho, Fabinho çok iyisin. Şura boş. İndir. En üstte oynayacağım. En üstte oynayamayacağım tabii ki de. Tamam, aldık. Yalnız offside varmış be. Tamam. Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Biraz da oyuncuların toparlanması lazım bu dakikalarda artık. Kanada bir Leao hamlesi yapabiliriz. Yerin ortası falan yok ama. Ee, orada güveniyorum ona. Tamam kurudu oğlum, bu nasıl bir şey ya? Şimdi Cruyff gel buraya koçum. Yükselişte gelmişsin. Ee, böyle sağ kanat yedeğim yok diye bakmayın. Bunu şöyle yapıyorum. Bunu da O S kullanıyorum bazen. Ee, onun dışında forvete kim alsak be? Forvete bir Cavani mi alsak? Cavani sıkıntı olur. Oraya Ronaldo'yu çekelim.
Just waking up in the morning, gotta thank God.
Göbeğe de bir Gravenberch hamlesi yapalım mı? Yok ya. Evet. Sabri abi burada üç forvete dönmüş. Uzun topla kontrol oynamış. Vallahi kadrosu çok iyi maşallah diyelim. Oynayış tarzı da çok iyi. Ama ben oynayışını çok beğenirim. Yani verkaçları falan onun sayesinde öğrenmişimdir ben bu oyunu. Çoğu şeyi. Hatta öyle diyeyim. PES yirmi birde falan. Çok izlerdim o zamanlar. Ee, bir dakika. Şöyle alalım. Terse bir yolladık. Leao kafayla indir. Bruno havadan at. İndir sen de Turan. Olmadı. Tamam, Carlos indirsin. Şöyle çektim. Yalnız Rüdiger ya. Alırsın lan. Tamam olur. Carlos geri dön koçum. Şuraya alacağım. Orada soğukkanlı bir şekilde bekledi. Şimdi terse yolladı o da. Haydi Cruyff. Alamadın, dikkat. Şimdi geri dönmemiz lazım. Carlos da geliyor. Alırız onu Poş'la. Ya Poş falan kim diyebilirsiniz. Ben de tanımıyorum açıkçası.
Bu kim ya?
Kadroda buldum savunmacı bek, hemen koyayım dedim. Savunmacı bek fetişimiz var bilirsiniz. Herkesin vardır gerçi bu oyunu oynayan ya. Savunmacı bekleri sever herkes. Ya oyunun en az bulunan nimeti. O yüzden sırf Costacurta... Şimdi söveceğim Costacurta'yı. Yani abi bir insan bu kadar kötü olamaz ya. Beğenmiyorum abi. Ben de her maç batırıyor. Yapacak bir şey yok. Costacurta ile işimiz yok bizim artık. Poş'u falan oynadı. Ya Poş kim abi ya? Tam Beşiktaş'ın topçusu adı var ya. Beşiktaş aslında alınabilir bu Poş. Kaç milyon acaba değeri? Türkiye'ye karşı oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam Avusturya Türkiye maçında. Yani ismini oradan bir tanıdık geliyor. Buna bir scout lazım ya. Şöyle kullanalım.
Oğlum çok riskli yaptım bir şey bu arada. Şuraya attım. İndirsin. Ver kaç yapacağım. Yapma be. Keşke ara pasıyla indirmeseydim. Haydi Carlos alırsın. Leao. Şimdi geri dön Fabinho. Çok güzel be. Abi burada çok ezber oynadın ama ya. Biraz daha sürsen mesela. İyi kullanabilirdin orayı. Şimdi Carlos. Leao. Carlos. Rafa Leao. Şöyle. Bruno'nun pası. Yine Carlos sağına çekti. Yine açtı ortasını. Turan lan. Şu tuşuna basamadım. Şuraya attım. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Thuram çekti. Attı. Camavinga en aşağı. Cruyff tekte bitiriyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Son dakikada güzel geldik. Orada Sabri abi de son dakika diye artık bastı. Boşluğu bulduk. Güzel bir golle. Farkı ikiye çıkarttık ve maçı burada artık koparıyoruz. Eline sağlık diyelim. Güzel bir maç oldu vallahi. Tebrik ederim onu da. Keyifliydi yani. Biraz baskın oynadım. Topa sahip oluyoruz bu dizi işte. Biraz daha böyle üçüncü bölgede pas çevirebiliyorsunuz. Özellikle öne geçtikten sonra üçüncü bölgede güzel paslar çevirirseniz rakibin artık bir yerden sonra siniri bozuluyor. Basıyor ve boşluk bulabiliyorsunuz. Burada maçın adamı Ronaldo olmuş. Ardından Camavinga, Cruyff falan geliyor. Eline sağlık diyelim tekrardan. Sabri abi dediğim gibi çok seviyorum. E, saygı da duyuyorum her zaman. Ne diyelim yani, güzel maçtı. Be bu arada Sabri abi demiyor ya. Yanlış kişi, rastgele bir adamı Sabri abi diyoruz şu an ya. Uzun topla kontrol dört iki iki iki. Herhalde Sabri abidir yani. YouTube P S B diye ad koyan başka biri olabilir mi? Takipçisi falan olabilir de. Ne bileyim, bu kadar da iyi olacağını düşünmüyorum kadrosunun takipçisinin. Dediğim gibi bu kadroydu. Ben maç içinde diziliş değiştirdim. O taktikle oynuyorum. Bu, bu taktikle oynamıyorum. O taktik çok keyifli bu arada. Yarınki videoda taktiğin temel amacını, temel işleyişini anlatacağım. Kaç maçtır o taktikle oynuyorum? Şu şekilde göstereyim bir dakika. Ee, nerede geçtik biz? Şu beraberliği o taktikle aldık. Şuradan beri yüksek ihtimalle o taktikle oynuyorum. Bakın. Bayağı sardı taktik beni. Neden bu kadroya geçtim? Ben anlattım mı lan bu kadroya geçişim nedenimi? Benim oyuncular yani cozutmuştu falan. Ben dün ilk bin beş yüzdeydim. Ondan sonra ilk yirmi bine düştüm bir ara. Sonra yine biraz toparladık şimdi derece işte. Biraz kasıyorum klasman bu sezon. Bakalım artık nereye kadar gidersek. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz ve kanalda abone olursanız çok mutlu olurum. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.